Birisi Reyna.
Ne diyorsun lan?
Bir birisi Reyna alsın. Ha, ki Kijo Kijo ama tamam.
Kanka.
Bekleyin.
Kanka Kaç yaşındasın?
Ne? Altı.
Tamam. Bilgisayarı kim aldı sana?
Hiçbiri sadece a, E, e, Ece Gil'de e, Ece Gil'de ku, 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 kuzenlerde vardı.
Ha. Ha.
O, o oradan oynuyorum.
Tamam tamam.
Tamam.
Arkalara dikkat edin bak ha. Taraftar arkalamayı seviyor.
Timing'e bak ya. Bir tanesi de şeyde, hamamda.
Smoke's down.
Blocking sight.
Hamama dikkat.
One down.
Hamama dikkat. Sola.
Aman burada.
On my One down.
Sage oynadığımı yine unuttum ama.
Grounded. Three.
Oh my God.
One enemy remaining.
Sal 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 sal.
Nurlu abi kör. Hemen önünde.
You should have seen your face.
Eyvallah Nurullah.
Jet, neler yapıyorsun sen ya? Bana kimse...
Hepsi be hepsi.
Bak düştü.
Helal.
Foolish.
Bu ne ara buraya geçti orospu çocuğu? İçinde.
One enemy remaining.
Three out of five.
Smoke.
Last player standing.
Put down.
Heaven.
One enemy remaining.
Three out of five.
Helal oldu.
Rampa rampa.
Thirty seconds left. Clutch.
Var ya bir kişi.
Kanka kanka.
Player standing. One enemy remaining.
Alo.
Alo.
Evet.
Ne oldu beyler?
Alabilir misin? Eyvallah. Kanka.
B'ye giriyorlar ya. B, B, B.
Oğlum ne yapıyorum ya? Sen giriyorlar.
Benim silahımı alsana. B'de B'de. Temiz bir yerde. Son. Reis sen silah kullanmıyor musun?
One enemy remaining.
Yok kanka şerif.
Aynı zamanda gir.
Bıçakla gidiyorum ben. Burada burada gel. Gel gel.
Enemy spotted.
Oyuna bak ya.
Hayır.
Adam iyi oynuyor ya.
Nasıl öldün?
Al al silahını
Kanka E attı ya.
Got him.
B tarafında aynen.
Nerede lan?
One enemy remaining.
C C C C C C C C.
Spike burada.
Oh, sorry, pretty boy.
Umrumdan çıktım yürüdüm, mum oldum sızdım eridim, şükür Hakka yüzler sürdüm, güzeldir Kabe Güzeldir Kabe yolları.
Lan sus.
Umrumdan Yürüdüm, mum oldum sızdım eridim, şükür Hakka yüzler sürdüm.
Spike nerede lan?
Güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları.
Adam nerede?
Bilsek biz vururuz bir Sofya.
thirty seconds left.
Ya, niye sinirlisin oğlum sen böyle ya?
Aliş, Aliş iki on dört oynuyor beyler.
Ben aldım oğlum sana. He, doğru, sen almış.
Aliş yapma yana.
Aliş helal lan sana.
Aliş ne yapıyorsun lan manyak evladı.
Benim kill almam
Oy, neyim ben ya? Cinet miyim abi?
Sen bekle öyle olmazsa.
İndir kanka sumo, vuracağım. Ne dedim?
Sözün eriymiş.
Aynen kan.